Anlatamam. Görmen lazım. Oy oy oy. Harika. Yine sıra dışı bir ocak. Voleyi vurduk. Sana geliyor. Acaba yukarılarda da var mı? Evet var, hala gidiyor. Buradan yukarıya da bakacağım, tahminim bu devam ediyordur. Güzel bir ocak. Geliyor musun? Kanki? Geliyor mu? Toplayayım mı? Tamam. Geliyor mu, toplayayım mı? Anlamadım. Taşıyamayacağım. Çok fazla. Derece gel, derece. Direkt derenin içine gir, yürü. Uzakta değilim. Anam düşüyorum.
Maşallah.
Oo. Süper. Şu yukarıdakiler çok güzel duruyor. Onlardan bir tane fotoğraf almak lazım. Topluyorum. Harika.
Yukarıda bir yer daha var ama zor geliyor. Yetişebilseydim ben sana.
Burayı epey aradım.
Çok kolaymış.
Çok kolaymış. Hep yukarıdan geldiğim için tersten nerede olduğunu bilmiyorum. Sıkıntı orada. Şu kocamanı kes bakayım. Kolay gelsin birader.
Teşekkür ederim. Balta lazım herhalde.
Balta mı lazım?
Uf, su, su atıyor.
Temiz mi?
Temiz, tertemiz.
Bitti galiba.
Süper. Harbiden süper. Oh, Güzel oldu. Ne gün be. Nereye gidiyor onlar?
Aşağı gidiyor. Aşağı doğru bakalım.
Anlatamam.
Daha şurada var.
Görmen lazım.
Buradan gidemeyecek. Oradan git. He.
Bana geri.
Orada bir tane gözüküyor mu? Başka var mı bilmiyorum.
Düşüyorum. Verem uçtu.
Var mı başka?
O iki tane var burada.
Bir tane mi var?
Motorlu geldi.
Var mı başka biri?
Gözükmüyor. Harika.
Harika.
Hava ayaz mı ayaz. Ellerim ceplerimde. Bu tarafa da gidiyor. Bunlar belki değil.
Değil, burada belki var.
Buradan çıkabileceğim mi? Ben girdim buraya ama çıkamayacağım. Oo, şurada çok büyükler var.
Hı hı.
Bunları gördün mü? Bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Gidecek bir yerim yok.
Bir şey gördüm.
Oradakileri alıver.
Üç var, üç üç. Yok değil mi?
Buralarda gözükmüyor. Bakarız gene ayrıntılı. Oo, çok güzeller. Bu tarafına bakayım çalına. Burada da yok.
Çok üç tane vardı.
Niye öyle az az çıkmış onlar ya? iki üç iki üç. Gözün doysun diyorsun. Hoppa, bismillah.
Ya.
Çok güzeller. Bunlar iyiymiş.
Onda da var. Bak oraya görünmüyor.
Bu biraz kurtlanmış galiba. Üçüncüsü. Ne diyorlar? Kurtlanan mantar yenir mi diyorlar?
Evet.
<laughs> Yalan. Yalan söylüyorlar.
Belki şey var.
Oh. Harika. İkinci sepetteyiz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İlk sepetimiz doldu.
Bak telefon.
Harika gidiyor.